Coğrafya dersinin sınavına hazırlanırken önce Akdeniz bölgesinin daha sonra ise Ege bölgesinin özelliklerini öğrenen Özge, sınavda Akdeniz bölgesinin özellikleri aklına geldiğinden Ege bölgesinin özelliklerini bir türlü hatırlayamamış ve bu nedenle birkaç soruyu yanıt, soruya yanıt verememiştir. Özge'nin yaşadığı bu sorun aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar, bilişsel kuramlara göre ilerideki bilgilerin, yani sonradan öğrenilen bilgilerin ilk öğrenilen bilgiler yüzünden hatırlanamaması ileriye ket vurmadır. Yani ilerideki bilgiyi hatırlayamıyorsan geçmişteki bilgiler bunu engellemiştir. Geçmişteki bilgiler ileriye doğru ket vurmuştur. Soruya baktığımızda da e, Özge önce Akdeniz bölgesini öğreniyor, sonra Ege bölgesini öğreniyor. Ancak Ege bölgesini hatırlamak istediğini hatırlayamıyor. İlerideki bilgisini sonradan öğrendiğini hatırlayamıyor. Neden? İlk öğrendiği bilgiler yüzünden. Yani ileriyi hatırlayamamak ileriye ket vurmadır. Cevabımız Denizli'dir.